Evet, sekizinci madde başlığı şu: Yüzük kardeşliği. Tahşiye grubundan Mustafa Aydın diye birisi var, gazeteci. Fatih Dağıstanlı'nın YouTube kanalına konuşmuş. Fatih Dağıstanlı da işte eskiden Akit'te yazıyordu zannediyorum veya Akit T V'de program yapıyordu. Şimdi kendine bir kanal açmış. Mustafa Aydın'la bir konuşması var. Şimdi burada Mustafa Aydın şöyle bir şey söylüyor. Hamdullah Öztürk, Zaman Gazetesi'nin danışmanı. O zaman iki bin dokuzda şöyle demiş. Bize dışarıdan saldıran cemaatler var. Yani FETÖ'cülere saldıran, Zaman Gazetesi'ne saldıran, Saman T V'ye saldıran şeyleri kastediyor. Böyle saldıran cemaatler var diyor. Bir de Tahşiye grubu var. Mustafa Kaplan'ın, Muhammed, Molla Muhammed'in grubu. Ve devam ediyor bu zamanın danışmanı. Bunlar diyor Hizbullah, bunlar El-Kaide, bunlar İpta C örgütü. Bunların Muş'ta bir çiftliği var. Orada silahlı eğitim yapıyorlar. Ta o zamanlardan başlamış. iki bin dokuzda söylenen. Herkesi bir torbaya sokmuşlar yani. Kendilerinden başka hiç kimse olmaması lazım. Rasputin'in de İsmail Ağa'da yapmaya çalıştığı buydu. Pabucu ağzının ortasına yiyince şok oldu, şaşırdı. Burada Ehlullah'ın ruhaniyeti var. Buna rağmen kimse bir şey yapamaz. Hiç kimse yapamaz. Onun için biz böyle bir şeye cesaret edemeyiz. Bu tür pisliklere. Yamulturlar adamı ya. Yamulturlar adamı. İşte bir espri yapalım. Yunus Emre Hazretleri'nin bir şiirinde bir satır var. Bir sinek bir öküzü kaldırdı vurdu yere. Şimdi öküz Rasputin, sineği de siz bulun. Bu işler böyle. Allah'a güvenmeden, doğru dürüst idrak ederek inanma potansiyelini artırmadan bu işlerin içine girilmez. Perişan ederler adamı. Evet. Şimdi o dönemde, bu sözlerin söylediği dönem, söylendiği dönemde Rasputin ne diyordu? Ben tahşiyeden beriyim. Beni İpta'ya karşı kullanın ve Beyan dergisinin çıkışını da Furkan dergisinin önünü kesmek için olduğunu söylüyordu. Beyan dergisi onun çıkardığı dergiydi. Furkan dergisi de bizim çıkardığımız dergiydi. Daha önce söyledik. Furkan dergisinin çıkarılmasında Efendi Hazretleri'nin istiharesi söz konusu. İzni söz konusu. Biz yaptık istihareyi, Efendi Hazretleri de yaptı, yaptırdı. Çıkarabilirsiniz dedi ve biz öyle başladık. Ama bu ne diyor?
Beyan dergisini biz Furkan dergisinin önünü kesmek için. Kim yaptırdı bunu sana? Kim dedi sana Furkan dergisinin önünü kes? Efendi Hazretlerinden izinli olduğuna göre kime çalışıyordun sen? Bak mazide neler olmuş. Telefonda ByLock bile çıkmış adamın. Şimdi avukatına geleceğiz. Avukatının babasına geleceğiz. Evet. Şimdi devam ediyoruz aynı mevzuya. Pabucu ağzının ortasına yiyince yeni arayışlara yelken açmaya çalışıyor bu Rasputin. Karşısına almış bir tombalacı bebeği tombala çekiyor ve orada türbünlere oynama ameliyesi içine girerek kumandanın intihar olayını anlatarak bize sinyal çakıyor. Şimdi son bir şeyini gönderdiler bunun. Bir bebeği almış karşısına bir çocuk. Elinde tombala şeyi, soru falan filan. Bir çekiyorlar. <laughs> Soru da şu. Hocam hangi takımı tutuyorsunuz? <laughs> Hangi takım? Bu hale düşürüyorlar onu. Lan git ulan manyak. Zaten başımız belada diyemiyor yani. Çünkü şimdi burada da not almış zaten. Spa'nın tombaladan çıkan bir sorusu da işte hocam hangi takımı tutuyorsunuz? Rasputin oğlum git başka işim mi yok? Zaten yeteri kadar rezil olduk demiyor, diyemiyor. Yeter ki gündemde kalsın. Her türlü rezilliğe hazır adam. Zira Fenerbahçe kazansın diye hacet namazı kıldığını söyleyen de bu sapığın kendisidir. Aziz Yıldırım bunu fırçalayınca sen alimsin ha? Demin Fatih Altaylı'nın karşısındaki durumunu gördünüz. E, olabilir. O da olabilir. E, falan filan. Biraz dik dursana ya. Dik dursana. Sana ne benim paramdan der geçersin kardeşim. Ne, di- niye, ne diyorsun sen? Diyemezsin. Çünkü onlara muhtaçsın sen. Gündemde kalmak için onlara ihtiyacın var. Hepsi seni çağıracak. Şimdi bundan sonra da ne kadar çağırırlar onu da bilmiyorum tabii. Yani karı pezevenginin arkasında İsmail Ağa'daki hocalar durmadı. Durmaz da zaten. Şimdi onlar da bunları duyacaklar. Ulan sen karı pezevengiymişsin ya, bu adam bir şeyler söylüyor deyip seni çağırmayabilirler de yani. Bakacağız. Bunları da ayrıyeten değerlendiririz zaten. Evet. Hacet namazı kılıyor. Yani o e, metrise gelip sana nasihat eden Arap teyzenin şeylerini dinleseydin de onun için yani bu belalardan, bu günahlardan, bu veballerden kurtulmak için hacet namazı kılsaydın ya, hacet namazı da kıldım diyor. Kendi diyor yani.